Herkese selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte henüz yeni popülerlik kazanmaya başlayan Polygon zkEVM ağında bazı işlemler yapacağız. Bunu yapmamızın sebebi geçtiğimiz haftalarda Polygon kurucusunun airdrop ihtimalinden söz etmiş olması. Biliyorsunuz bu tür projeler ile ne kadar erken etkileşime girebilirsek bir o kadar iyi oluyor. Bu yüzden vakit kaybetmeden işlemlerimize başlayalım dostlar. İlk olarak MetaMask'ımıza Polygon zkEVM ağını eklememiz gerekiyor. Bunun için chain listesine geliyoruz. Buradaki arama kutucuğuna Polygon yazıyoruz. Polygon zkEVM ağını Add to MetaMask dediğimizde cüzdanımıza eklenmiş oluyor. Bundan sonraki aşamamız bu ağa para göndermek olacak. Bu ağa para aktarabilmemiz için iki farklı yöntem var. Ya Polygon'un kendi köprüsünü kullanacağız ya da Orbiter gibi köprü platformlarını tercih edeceğiz. İkinci bir platform kullanmak daha az maliyetli olabilir fakat ben en azından bir kere bile olsa projenin kendi köprüsünü kullanmayı öneririm. Çünkü bunun önemini sanırım Arbitrum airdrop'undan sonra anlamışızdır. Kriter olarak eklenme olasılığı çok yüksek. Şunu da hatırlatmamda fayda var. Kendi köprüsü üzerinden sadece Ethereum ağından para aktarabiliyoruz. Şimdilik desteklediği tek ağ burası. Fakat sizin Arbitrum veya BNB gibi diğer ağlarda bir bakiyeniz varsa Orbiter platformunu kullanabilirsiniz. Şimdi Polygon'un kendi köprüsünü kullanarak bir aktarım gerçekleştirelim. Buradan bridge kısmına geliyoruz. Buraya tıklıyoruz. Buradaki Ethereum ağındaki bakiyemizi Polygon ağına aktaracağız. Ben de 0.05 bir bakiye varmış. Bunun 4'ünü gönderelim. Ağı değiştir diyorum. Cüzdan onaylarımı verdiğimde yaklaşık bana 7 dolarlık bir gas fee çıkarıyor. Onaylıyorum. Evet, işlem gerçekleştirdi. Geçmiş olması lazım. Bir bakalım, kontrol sağlayalım. Henüz geçmemiş. Sanırım birkaç dakika sürecek. Evet, burada yaklaşık 15 dakika içerisinde geçiş yapılacağı gösteriyor. 15 dakika sonra diğer işlemlerimize bakabiliriz. Bu sırada ben de size Orbiter platformundan nasıl para aktarabileceğinizi göstereyim. Platforma geldikten sonra hangi ağda bakiyeniz varsa buradan onu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra karşı taraf Polygon zkEVM'e buradan seçiyorsunuz. Bakiyenizi girdikten sonra Send butonuna tıklıyorsunuz. Bakiyeniz aktarılmış oluyor. Dediğim gibi burası biraz daha az maliyetli olabilir ama en azından projenin kendi köprüsünde en az bir kere kullanmayı unutmayın.
Evet, aktarım gerçekleşti. Gerçekleştikten sonra ilk platformumuz QuickSwap'ten başlayalım. Platformumuza geldikten sonra sağ üstten Connect Wallet deyip MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz. Bağladık. Bizde Ethereum vardı. 0.04 göndermiştik. Buradan birkaç swap işlemi yapacağız. Karşılığında Matic alalım. Buradan bakiyeyi giriyoruz. Swap butonuna tıklıyoruz. Onaylıyoruz. 1 dolarlık bir işlem ücreti çıkardı. Bunu da onaylayalım. Swap işlemimiz onaylandı. Şimdi bunu tam ters şekilde de yapabiliriz. Matic verip Ethereum alabiliriz. Bunu siz birkaç defa tekrarlayın. Belirli zaman aralıklarla gelin swap yapın. Şimdi biz diğer platformumuza geçelim. Bir sonraki işlemimiz OVX üzerinde olacak. OVX borç verip borç almamızı sağlayan bir platform. Bu siteye geldikten sonra sağ üstten Connect Wallet deyip MetaMask seçiyoruz ve cüzdanımızı bağlıyoruz. Cüzdanımızı bağladıktan sonra Supply Market bölümünden biraz borç vereceğiz. Az önce Matic swaplemiştik. Buradan Matic'i seçiyoruz. Supply bölümüne tıklıyoruz. Miktarı belirleyelim. 15 diyelim. Approve Matic diyelim ve cüzdan onayımızı verelim. Maksimum seçiyoruz. Sonraki diyoruz. Onaylıyoruz. İşlemimiz onaylandı. Supply bölümüne tıklıyoruz. Ve platformu Matic borç vermiş oluyoruz. 87 cent bir işlem ücreti çıkarıyor. Bunu da onaylayalım. Evet, borç verme işlemimiz onaylandı. Burayı kapatalım. Gördüğünüz Matic buraya geldi. Şimdi de borç alacağız. Onun için de şu Borrow Markets kısmına geliyoruz. Ne borç alalım? USDC borç alalım diyelim. Borrow kısmına tıklıyoruz. Buradan Safe Max de yapabilirsiniz. Veya buradan çok aşırıya kaçmayacak bir şekilde bir miktar belirtebilirsiniz. 3 dolarlık bir USDC borç alalım. Tekrar cüzdan onaylarımızı verelim. Yaklaşık 1 dolar 27 sent işlem ücreti çıkarıyor. Onaylıyoruz. Evet, borç alma işlemimiz de onaylandı. Şimdi bu aldığımız borcu geri ödemeliyiz. Bunun için de USDC'nin üzerine geliyoruz. Buradan Repay butonu aktifleşiyor. Repay'e tıklıyoruz. Buradan maksimumu seçiyoruz. İlk baş approve vereceğiz. Sonra da ödeme işlemini onaylayacağız. Buradan maksimum seçip sonraki diyelim. Onaylayalım. Approve onaylandı. Şimdi repay diyerek borcumuzu geri ödüyoruz. Cüzdan onayımızı verelim.
50 centlikli bir işlem ücreti çıkardı. Onaylayalım. Evet, borcumuzu şu an geri ödedik. Şimdi de ilk baş borç verdiğimiz bir Matic vardı. Şimdi onu da platformdan geri çekmemiz lazım. Bunun için de Matic'in üzerine tıklıyoruz. Withdraw, şunu kapatalım. Withdraw butonu aktif burada. Bunun üzerine tıklıyoruz. Maksimum diyoruz. Withdraw dedikten sonra platformun verdiğimiz borcu da geri almış oluyoruz. Cüzdan onaylarımızı verelim. 80 cent işlem ücreti çıkardı. Onaylayalım. Evet, withdraw işlemimiz onaylandı. Verdiğimiz borcu geri almış olacağız. Evet, şimdilik bu ağ üzerinde yapabileceklerimiz bu kadar. Yakında çok daha fazla platform bu ağa entegre olacaktır. Sizleri bu gelişmelerden mutlaka haberdar ederiz. Twitter hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ben ve ekip arkadaşlarım her gün sizlere yeni bilgiler, yeni fırsatlar getirmeye çabalıyoruz. Sizlerden destek görmek bizleri oldukça motive ediyor. O zaman sizlere görüşmek üzere diyorum. Şansınız bol olsun.